Herkese merhaba arkadaşlar. Nilgün ve Tatları kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü aşure tarifi vereceğim. Aşurem için malzemelerim şöyle 1 kilo dövme kullanacağım. Dövmemi güzelce yıkadım, akşamdan ısladım arkadaşlar. Şöyle yarım kilo kuru fasulye kullanacağım içine. Bunu da akşamdan haşladım. Şöyle yarım kilo nohut, onu da haşladım arkadaşlar. Hepsini hazırda bulundurmak istedim. Fazla sizlerin de vaktini almamak için. Şöyle 600 gram kuru kayısı küçük küçük doğradım. Bunları da güzelce yıkayacağım, ıslayacağım dövmem haşlanana kadar. Şöyle 100 gram kuş üzümü kullanacağım. Siyah kuş üzümü arkadaşlar aşuremin içine. Şöyle yarım kilo kuru üzüm kullanacağım. Küçük aşurelik çekirdeksiz. Şöyle 100 gram da kuru elma kullanacağım arkadaşlar. Bunların hepsini ıslayacağım bu arada. Şöyle 100 gram da kuru erik kullanacağım. Bunu da arkadaşlar koyuluğu aşureye çıkmasın diye birazcık haşlayacağım. Suyunu süzdüreceğim. Sonra aşuremi açacağım. Şimdi hemen dövmemi pişirmeyle başlayacağım öncelikle. Diğer malzemelerimi de güzelce yıkayacağım ve ıslayacağım. Evet arkadaşlar, dövmemi tencereme aktardım. Ocağımın altını yaktım. Ocağımın üstüne koydum. Ben biraz büyük tencere kullanacağım, aşuremi rahatlıkla pişirebilmek için. Şöyle suyunu biraz ayarladım. Güzelce pişsin. Piştikçe suyunu aktaracağım arkadaşlar. Dövmem haşlandıkça. Şimdi bunu pişmeye bırakıyorum. Diğer kuru malzemelerimi suda ıslayacağım. Güzelce onlar da yumuşasın. Evet, tenceremin kapağını kapattım. Evet, eriğimi de tencereye koydum arkadaşlar. İçine biraz su koydum. Çok az bir haşlayacağım. Kuru eriğin biraz koyu rengi çıksın diye. Tekrardan suyunu süzeceğim. Aşuremin rengini karartmasın diye haşlayacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi dövmem kaynamaya başladı. Güzelce haşlanacak arkadaşlar. Evet, ağzını kapatacağım. Tekrardan haşlamaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dövmem bayağı bir akıtlandı. Çok az kaldı haşlanmasına. Ben biraz ılık su ilave edeceğim. Çünkü suyunu çekti gördüğünüz gibi.
Şöyle biraz bununla haşlansın. Sonra fasulyesini ve nohutunu döküp suyunu ayarlayacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hala pişiyor arkadaşlar. Şöyle iyice akıtlanacak. Dövmenin nişastası çıkana kadar, yumuşayana kadar pişireceğiz. Çünkü akıtlanması lazım güzelce. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir dövmem özleşti arkadaşlar. Ve dövmelerim yumuşacık oldu. Şimdi su miktarını ayarlayacağım. Tekrardan kaynadıktan sonra fasulyesini ve nohutunu aktaracağım. Evet, suyunu aktarıyorum arkadaşlar. Suyunu siz kendiniz dengeleyebilirsiniz. Çok sulu olmayacak çünkü aşuremiz. Evet, dövmemiz güzelce akıtlandı arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş diğer malzemelerimi aktarıyorum ben. Önce fasulyemi aktardım. Yarım kilo haşlamış olduğum fasulyeyi şöyle güzelce karıştırayım. Evet. Şimdi de nohutlarımı aktardım arkadaşlar. Şimdi biraz da bununla piştikten sonra diğer kuru malzemelerimi yavaş yavaş aktaracağım. Evet, fasulyemle de nohudumla da biraz kaynadı. Şimdi diğer kuru malzemelerimi hemen aktarıyorum içine. Evet, şimdi de kayısılarımı güzelce aktarıyorum. Evet, şimdi de kuş üzümü aktarıyorum arkadaşlar. Ben biraz malzemeyi bol kullandım. Sizin tercih meseleniz. Şöyle elma kurusunu, bunları güzelce iyice ıslattım. Yumuşadı arkadaşlar. Şimdi de içinde bayağı bir pişmesini sağlayacağız. Evet, şöyle 100 gram da erik kurusu vardı. Bunu da güzelce haşladım. Suyunu biraz süzdüm. Onu da aktardım. Şimdi güzelce karıştıracağız.
Evet. Suyu biraz koyu oldu. Birazcık su ilave edeceğim. Evet, biraz su ilavesi yapıyorum arkadaşlar. Çok koyu oldu çünkü. Kuru malzemeleri aktardıktan sonra suyunu bayağı bir çekti. Şimdi şu şekilde su ölçüsünü siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Koyuluğunu güzelce dengeleyerek. Evet, bunların da hepsinin pişmesini bekleyeceğiz. Sonra şeker miktarını ayarlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi harika bir görünüm sağladı. Tüm kuru meyvelerle birlikte çok güzel görünüyor. Evet, aşuremiz güzelce pişiyor. Kuru malzemelerimiz de pişti arkadaşlar. Şimdi ben şeker miktarını ayarlayacağım. Şöyle su bardağı kullanacağım. Bir tek tek sayacağım arkadaşlar kaç bardak döktüğümü. Şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5, şöyle 6. Arkadaşlar şeker miktarını ben kiloyla ayarlamadım. Su bardağıyla ayarladım. Tam su bardağıyla 16 su bardağı şeker koydum. Ve şeker ayarı bu ölçüde çok güzel oldu. 16 su bardağı. 16 su bardağı şeker ölçüm çok güzel oldu. Dengesini çok güzel sağladı. Böyle bu ölçüde yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel görünüyor. Arkadaşlar aşureme şöyle çay kaşığının ucuyla tuz koyacağım. Tuzun hatırı kalmasın diye aşure. Evet, su miktarı ve şeker ölçüsü çok güzel kıvamında. Hiçbir şekilde su, şeker ilave etmeyeceğim. Bu ölçüde biraz daha pişmesini bekleyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar altını kapatacağım. Servis tabaklarımda sunumumu yapacağım. Gerçekten muhteşem görünüyor. Çok güzel oldu aşurem. Bu şekilde yapmayanlara böyle bu şekilde bu ölçüde yapmalarınızı tavsiye ediyorum.
Aşuremi ocaktan indirdim. Çok güzel bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel de akıtlandı arkadaşlar. Şimdi kaselerimi koyup servis yapacağım arkadaşlar. Evet, aşurelerimizi aşure kaselerimize güzelce koydum arkadaşlar. Üzerine ben sadece tarçın ve dövülmüş ceviz ekleyeceğim. Şöyle onu da hemen dökeyim üstüne. Evet, tarçınımızı döktük. Şöyle hepsinin ortasına biraz biraz ceviz aktaracağım. Evet, aşurelerimizin üstünü güzelce süsledik arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten aşurem muhteşem oldu. Hem şeker kıvamım hem aşuremin kıvamı çok güzel arkadaşlar. Tam bir ölçüde aşure tarifi. Herkesin bu şekilde yapmasını tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.